Sabah kahvesi seni bitiriyor. Neden sürekli sabah kahve içmeyin diyorum. Sabah uyandığında en az doksan dakika kahve içme. Neden? Çünkü sabah kalktığımızda kortizol ve epinefrin gibi iki hormon salgılarız. Bunlar bizim daha uyanık ve enerjik olmamızı sağlar. Adeta bizi güne hazırlar. Ancak kahvede kafein var. Kafein beyni uyarır ve bu hormon salınımını baskılar. Doğal vücut saatini bozar. E ne oldu şimdi? Kafeinden gelen sahte uyarıcı ile hormon salınımın azaldı. E kahveden enerji aldığını sandın ama yarım saat sonra bunun enerjisi geçecek. Geçtiği zaman bu sefer daha uykulu ve yorgun hissedeceksin. E ne olacak? Gün boyu bu sefer yeniden kahve içmek isteyeceksin. Tekrar tekrar beş altı bardak, belki yedi bardak kahve içeceksin. Geçmiş olsun. Yapman gereken sadece sabah uyandığında en az doksan dakika kahve içme. Güne daha iyi başlayacaksın ve emin ol sana gün boyu yetecek bir enerjin olacak.
Bir bilginin içerisinde kesin anlatımlar ve peşin hükümler ne kadar fazla ise zırvalık olma ihtimali de o kadar çoktur. Bu ve benzeri videolarda yapılan şey, kısa dönem mekanizmalara bakarak uzun dönem sağlık etkileri hakkında işkembeden sallamaktır. Kısa dönemde kahvenin ya da kafeinin adenozin etkisini baskıladığı ya da kortizol salınımını değiştirebileceği doğrudur. Ancak bu etkilerin zamanla sizi gün boyu kahveye muhtaç bırakacağı, enerjisizlik yaratacağı ya da doğal vücut saatinizi değiştireceği iddiaları birer hipotezden ibarettir. Hali hazırda insanlarda sabah kahvesini geciktirmenin daha yüksek enerji seviyeleri yaratacağına dair tek bir kanıt yoktur. Tam da bu konuyla ilgili Mayıs iki bin yirmi iki tarihli geniş bir değerlendirme şu sonuçları belirtmektedir. Adenozinin uyku uyanıklık regülasyonundaki rolüyle ilgili birçok soru henüz yanıtlanmamıştır. Örneğin Batı toplumlarında adenozin antagonisti olan kafeinin günlük kronik kullanımı ile ilgili çalışmalara daha çok yeni başlanmıştır. Adenozin ve kafeinin biyolojik saat üzerindeki etkileri daha çok yeni açılmış bir konudur. Bu başlıklarla ilgili birçok şey belirsizdir ve çok daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Kahve ya da kafeinin bilinen sağlık etkileri noktasında bilimin mütabık olduğu henüz sadece iki konu vardır. Olumsuzlukları minimuma indirmek için bir kişinin günlük kafein miktarı dört yüz miligramı geçmemeli. Diğeri ise bilhassa kafeinin uykusunu bozduğunu düşünen kişilerin uyku saatine altı saat kala kafein alımını bırakmaları. Bu iki kesin husus haricinde kahve hakkında sosyal medyada duyacağınız bütün olumsuzluklar birer zırvalıktan ibarettir. Bilhassa eğer bu kişi size kanıt olarak emin ol ile başlayan bir cümle sunuyorsa.